Merhabalar, ben Tarık Akagün. Şu anda makyajlı Peugeot 301 1.6 HDi 92 beygir Allure'nin içindeyim. Bilindiği gibi Peugeot 301 ilk defa 2012 yılında yollara çıkmıştı. PSA grubunun diğer küçük sınıf sedan modeli Citroen C Elysée ile beraber. Bu otomobil İspanya'da üretiliyor ve gelişmekte olan ülkeler göz önüne alınarak tasarlanmış. Yani Türkiye, Ukrayna, Rusya, Kuzey Afrika ülkeleri, biraz da Yunanistan gibi ülkeler göz önüne alınarak tasarlanmış. Tabi aradan hatır sayılır bir zaman geçti. 2012'den 2017'ye ve bu makyajlı yeni yüzlü 301 ülkemize satışa sunuldu. Aracın dışında neler değişmiş? Önce bunlara bir bakalım. Ondan sonra iç mekanı inceleyip yola çıkacağız. Görüleceği gibi makyajla beraber Peugeot 301'in burun tasarımı tamamen yenilenmiş. Kaput, radyatör ızgarası, aydınlatma grubu ve diğer detaylar tamamen elden geçirilmiş ve markanın yeni görsel kimliğine uygun hale getirilmiş. Yan taraftan bakıyoruz. Araçta en üst donanım seviyesine has lastikler var. 195 55 R16 lastikler var. Jantlar da gayet güzel gözüküyor. Yan taraftan bakıyoruz. Tabi bu Allure en üst donanım ve krom detaylar da bu otomobile has. Böyle arkaya doğru devam ediyoruz. Arka tarafta kedi tırmığı şeklinde stop lambaları gözüküyor. Bu da yenilenmiş detaylar. Aynı zamanda stop lambasının yan tarafına, bilmiyorum kamera alabiliyor mu? Gelelim arka kısma. Bagaj kapağını açmak için iki yol var. Bunlardan bir tanesi iç mekanına geçip butona basmak ya da anahtar üzerindeki şuradaki butona basmak suretiyle bagaj kapağını açıyoruz. Eskiden bagaj kapağında ufak bir kusur vardı. O kusur neydi? Bagaj kapağı bu şekilde duramıyordu veya birazcık aşağı doğru kaçırma yapıyordu. Aynı zamanda bagaj kapağı çok stabil değildi. Yani bu şekilde açtığımız zaman aşırı derecede titreşim yapıyordu bagaj kapağı. Tabii ki kullanıma etki etmiyordu ancak titiz kullanıcılar bu tip detayları sevmezler. Bu tip olumsuzlukları istemezler otomobillerinde. Bagaj hacmi 506 litre. Geniş bir bagaj hacmi. Burada tutamaklar var. İstersek bu tutamakları tutmak suretiyle elimizi kirletmeden bagaj kapağını kapatabiliyoruz. Ancak tabii ki detaylandırma olsun, yalıtım malzemeleri olsun bu otomobilde pek fazla kullanılmamış. Bakınız bagaj kapağının içi çıplak kalmış ve buradaki bu bağlantı ayağı da iç mekandaki, daha doğrusu bagaj alanındaki çanta, bavul gibi yükleri ezebilir. Tabii ki bazı otomobillerde Lüks olmayan otomobillerde bile burada amortisörlü sistem kullanıldığını biliyoruz. Buraya bağlamak suretiyle bagaj kapağının bağlantısının bagaj alanından çalması engelleniyor. Aklıma ilk gelen örnek Fiat Linea mesela. Bu araç PSA grubunun İspanya'daki fabrikasında üretiliyor. Ve dediğimiz gibi gelişmekte olan ülkeler için hazırlanmış bir araç. Arka koltuklardaki diz ve baş mesafesi önceden olduğu gibi gayet yeterli. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Hiçbir sıkışıklık yaşamıyorsunuz. Hemen oturuyorum arka tarafa. Şu an dik oturuyorum. Bel boşluğunu aldım. Benim boyum 1.79. Kafam tavana değdi değecek ama yani orada bir iki santimlik bir boşluk var. Pek bir sıkıntı olmuyor onun için. Dik oturduğum zamanki diz mesafesi görüleceği gibi gayet güzel. Bir problem yaşamıyorsunuz ve ayağı da ön koltuğun altına uzatmak suretiyle gayet konforlu bir yolculuk yapabilmek mümkün arka tarafta. Omuz mesafesi olarak da gayet yeterli bir otomobil. Zaten bu otomobil makyajlandı. İç mekan özellikleri, kabin hacmi değişmedi. Otomobilin arka koltuklarına baktık, dış tasarımına baktık. Sıra geldi ön tarafa. Ön koltuklar üst donanım seviyesine az yan hava yastığına sahip. Burada airbag yazıyor. Daha alt donanım seviyelerinde bu yan hava yastıklı koltuklar bulunmuyor. Yükseklik ayarı da var sürücü koltuğumuzda. Depo açma kapama kolu. Bu tarafta far yükseklik ayarı, ESP kumandası, bagaj açma düğmesi ve yeri çok kötü olan elektrikli ayna ayar kumandası. Ön konsola bakalım. Ön konsol tabii ki beklediğimiz gibi sert plastik malzemeden, zaten bu sınıfta daha başka türlü bir malzeme beklemiyoruz. Küçük sınıf sedanlar genelde bu tip malzemelere sahip. Tabii ki kapı içleri de aynı şekilde. Ancak buraya bir piyano kaplaması yapılmış. Biraz zengin bir görüntü var. Torpido gözüne bakıyoruz. Torpido gözü gayet derin. Tabii ki içi kadife veya kauçuk kaplı değil. İç mekanın en büyük yeniliği kuşkusuz ki buradaki 7 inçlik dokunmatik ekran. Bu şekilde tekrar en baştan başlatmış olayım ben. Yeri gelmişken cam açma kapama kumandalarından da bahsedeyim. Bunlar tabii ki ekonomi odaklı otomobiller ve maliyetten kısmak için cam açma kapama butonları bu merkezi konuma toparlanmış. Böylece normalde sürücü kapı içinde 4 tane, burada da bir tane olması gerekirken cam açma kapama kumandası buraya 4 tanesi koyulmuş ve sorun çözülmüş. Ancak çözülemeyen bir sorun var. Bu otomobil makyajlı bir otomobil ve içinde halen yeterli eşya gözü yok. Bakın elimde cep telefonu var ve bu cep telefonu koyacak bir yer otomobilde bulunmuyor. Buraya koysam ilk virajda uçup gidiyor. Torpidoya koysam olmuyor. Diyeceksiniz ki kol dayama yeri var. Evet, burada bir adet kol dayama yeri var. Bakın Ancak bu da sadece üst donanım seviyesine geliyor ve erişmek pratik değil. Yani siz telefonunuzu buraya koyduğunuz zaman her defasında açıp kapatacaksınız. Araçtan inip binerken boş boşuna zahmet yaşayacaksınız. Evet, en büyük yenilik bu 7 inçlik ekran dedik. Buradan hemen menüye gireyim. Radyo, Apple CarPlay, uygulama bağlantısı, navigasyon, ayarlar ve sürüş. Akıllı telefonu bu şekilde USB kablosu üzerinden sisteme bağladık. Apple CarPlay'de son çalınan parçalar, en beğenilen parçalar, en çok çalınan 25 parça, bir sürü böyle ıvır zıvır şeyler var. Sürüşe bakalım. Sürüşte park yardımı açık kapalı, düşük hava algılama sisteminin sıfırlanması ve diagnostik var. Bakalım diagnostiğe. Lastik basıncı tamam. Sorun yok araçta. Gayet problem şekilde yol aldık zaten. Araçlar 0 kilometre diyebilirim. Elektronik klima en üst donanım seviyesine gelen bir özellik. Ancak elektronik olması sizi aldatmasın. Şöyle ki otomatik değil. Hiçbir özelliği yok. Bu şekilde pervane hızını ayarlıyoruz. Isı ayarı derseniz kaç derece yapacağım, 22 derece yapacağım derseniz öyle bir şey yok. Sadece yukarı aşağı ayar yapıyorsunuz. Ben 22 dereceye, 23 dereceye sabitleyeyim, sıcaklığı otomatik ayarlasın. Öyle bir özellik bu klimada bulunmuyor. Direksiyon deri kaplı direksiyon simidi ve sadece yükseklik ayarı var. Derinlik ayarı bulunmuyor. Burada hız sabitleme sistemi ve hız limitleme, sınırlama sisteminin kumandası var. Bu tarafta da müzik sisteminin kumandası gözüküyor. Gösterge tablosu sol tarafta göreceğimiz gibi devir sayacı, sağ tarafta hız göstergesi. Araçta yola çıkmaya hazırız. Emniyet kemerini takıyorum. Evet, yola çıkmaya hazırız demiştik. Yola çıkmadan önce ufak bir detaya daha bakalım. Yine camlarla ilgili. Camlarda tek dokunuşla açılıp kapanma özelliği bulunmuyor. Bununla beraber şöyle bir gösteri daha yapalım. Ön camlarda sıkışma önleme sistemi de yok. Yani arka koltuktaki çocuğunuz camlarla oynarken parmağını veya Allah korusun başını buraya sıkıştırabilir. Tabii ki arka koltuklardaki camlar için konuşuyorum. Çünkü arka koltuklardaki camlar da sıkışma önleme sistemine sahip değil. Evet, camı kapatıyorum. 1'e taktım. El frenini indirdim. Şunu da şöyle yukarı kaldırayım. Rahat şekilde yol alayım.
Test aracımızda yer alan 1.6 litrelik turbo dizel motor 4000 devirde 92 beygir güç ve 1750 devirde 230 Nm tork üretiyor. Bunlar bir önceki makyajsız versiyonuna aynı. Bir de 1.10'daki benzinli motor var, PureTech. O 82 beygir gücünde. Önceden bu 1.10'daki PureTech atmosferik motorlar 72 beygir olarak görev yapıyordu. Tekrardan 1.6 dizele dönelim. Bu motor otomobil severlerin yakından bildiği motor. Çekişi gayet yeterli. 92 beygir ama aracı taşımakta zorlanmıyor çünkü bu otomobil hafif bir otomobil. 1080 veya 1090 kilo olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda 1100 kilonun altında bir ağırlığı var. Bakın şu anda 3. viteste gidiyorum. 50. Şu anda hızım 50, yapıştırdım. Bakın gayet güzel şekilde aracı çekiyor. 90'a geldik, ayağım gazdan çektim. Motor gayet güzel, canlı, çekiş problemi yaşatmıyor. Tüketim derseniz bu motorun en büyük özelliği zaten düşük tüketimli olması. Fabrika verilerine göre ortalama tüketim değeri 4.1 litre Allure için. Allure'deki jantlar ve lastikler biraz daha farklı ve bu da tüketime diğer donanım seviyesine kardeşlerine göre 0.1 litre, 0.2 litre civarında aşağıya çekiyor. Direksiyon nasıl derseniz, direksiyon farklı değil, eskisiyle aynı. Hissi çok etkileyici değil. Biraz hantal bir direksiyon. Yol tuş tabii ki sportif değil ancak çok tedirginlik de vermiyor. Gelelim yalıtım konusuna. Bana göre bu otomobilin önceden en büyük eksiklerinden bir tanesi yalıtımdı. Yalıtım biraz daha iyileştirilmiş. Şu sol ön cam tarafında oluşan rüzgar sesi birazcık azaltılmış ve bu sayede akustik konfor iyileştirilmiş. Önceden iç mekanda gerçekten hissedilir bir rüzgar sesi, yol sesi oluyordu. Bu araçta bu azaltılmış, iyi olmuş. Vites geçişleri rahat, problemsiz. Görüleceği gibi gayet rahat şekilde vitesi değiştirebiliyorum. Evet, araçta geri görüş kamerası da bulunuyor. Önceden olmayan bir özellik eklenmiş durumda.
Otomobilin fiyatlarından bahsedelim. Peugeot 301 1.6 dizelin başlangıç fiyatı 68.900 lira. Test aracımız üst donanım seviyesinde Allure ve başlangıç fiyatı 74.900 lira. Benzinli motorlar için konuşmak gerekirse 1.10'daki PureTech motorların başlangıç fiyatı 301'de 58.900 lira. Sonuç olarak baktığımızda Peugeot 301 1.6 dizel eski olumlu ve eski olumsuz özelliklerini aynen devam ettiriyor. Olumlardan başlayalım. Tatminkar çekiş, düşük yakıt tüketimi ve geniş iç mekan. Olumsuzluklarsa daha önceden de bahsettiğimiz gibi ergonomik sorunları. Bakın buraya akıllı telefon koymuştuk. Telefon uçtu gitti, aşağı gitti. Tamam, Apple CarPlay var, güzel kullandık ancak telefona sahip çıkamadık. Telefon aşağı düştü. Bu gibi ergonomi sorunlarının veya kullanışlıkla ilgili sorunların makyajla beraber çözülmüş olmasını beklerdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.